Köylü Kızı kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte susamlı krakon yapacağız. Susamlı krakon için sadece üç malzeme gerekli. Ceviz, susam, bal. Pekmez de koyabilirsiniz ama ben bugün ballı yapacağım. Ben çok tatlı sevmediğim için balı biraz az koyacağım. Yarım çay bardağı ama siz bir çay bardağı da koyabilirsiniz. Ceviz, susam, bal. Evet, susamı tavaya koydum. Tavada biraz susam hafif kısık ateşte biraz kavrulacak. Kavrulduktan sonra bal koyacağız. Evet, içine balı da koydum. Susam güzel kavrulduktan sonra balımızı koydum. Balla susam özleşiyor şu an. Hafif kaynayacak. Kaynadıktan sonra da cevizini ekleyeceğim. Evet, en son aşama cevizi koydum. Cevizi koyduktan sonra hafif karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra bir tane tepsiye dökeceğim. Evet, ballı krakonumuz hazır. Yanına da bir kahve. Kahvenin yanına en çok yakışan tatlı diyelim. Çünkü çok lezzetli olmuş. Şöyle bir tane yağlı kağıdın üstüne döktüm. Yani anında oldu. Hemen kestim. Bir kahve yaptım. Afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.